Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. 2024 yılında temettü dağıtımları başlamadan sizlerle beraber çok güzel bir seri yapacağız. Bu serimizde 2024 yılında yüksek oranda temettü dağıtacak hisseleri sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Hem temettü verimliliği yüksek olacak, hem şirketin temel analizi ve teknik analizi güzel olacak şirketleri sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Hem 2023'ün zirvelerine bakacağız, hem de 2024 yılındaki beklentileri değerlendirip yorumlayacağız. İlk olarak başlayacağımız şirket tabii ki de Doğuş Otomotiv hissesi olacak. 2023 yılında en yüksek temettü verimiyle temettü dağıtan hisse olan Doğuş Otomotiv'i 2024 yılında da çok güzel temettülerle bekliyoruz. Bakalım siz değerli yatırımcılara gerçekten güzel paralar sağlayacak mı? Sizin de elinizde Doğuş Otomotiv hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden ilk hissemiz olan Doğuş Otomotiv ile başlayalım. Bu serimizde genel olarak şirketlerin temettü verimlerini ve onların beklenti olarak karlılık oranlarını hesaplayıp değerlendireceğiz. Hem teknik anlamda hem de temel anlamda destek ve direnç noktalarını belirleyerek bu şirketlerin ileriki günlerde siz değerli yatırımcılara güzel karlar sağlayıp sağlamadığını göreceğiz arkadaşlar. İlk olarak gördüğünüz gibi zirvede olan Doğuş Otomotiv yani doas hissesini sizlerle beraber değerlendireceğiz. Şu anda şurada gördüğünüz gibi 2023 yılının temettü veriminin en yüksek hisseye bakacak olursak gördüğünüz gibi 12,43 temettü verimiyle Doğuş Otomotiv olmuş ve geçen sene hisse başına toplamda 26 TL'lik bir temettü dağıtımı yapmış. Sanırım 3 parçada olması gerekiyor. 3 parça yani yılın 3 dönemi boyunca temettü dağıtan bir hisse olmuş. Şu anda da gördüğünüz gibi iş yatırımın önerilerinde al olarak gösteriliyor ve hedef fiyatını 362 TL'ler olarak belirlemişler. Şu anda 240 TL'lerden işlem gören hissenin hem hedef fiyatı olarak güzel olması hem de 2024 yılında güzel temettü vereceği olması için ilk olarak bu hisseyle başlamak istedim. Gördüğünüz gibi 2024 yılına geçtiğimizde de 2024 yılında en yüksek temettü beklentisi yine gördüğünüz gibi Doğuş Otomotiv'de oluyor ve hisse başına bu yılki beklentimiz 45.8 TL olacak arkadaşlar. Umarım tahmin edilen temettü oranlarına ulaşır ve siz değerli yatırımcılara gerçekten güzel paralar sağlarlar. Onun dışında temettülerden devam edeceksek arkadaşlar, şirket genellikle 4. ay, 8. ay ve 11. ayda temettü dağıtıyor. Yani şöyle söyleyebilirim sizlere, yılın 4. ayında, 7 ve 8. ayında, 11 ve 12. aylarında genel olarak temettü dağıtmış. 2023 yılında 3 parça temettü dağıttıklarını, 2022 yılında 2 parça, 2021 yılında da aynı şekilde 2 parça temettü dağıttıklarını görüyoruz. Bu yıl 2024 yılına girdikten sonra da temettü endeksinde Doğuş Otomotiv'in girdiğini görüyoruz. 5 yıl üst üste temettü dağıtmasıyla beraber de ileriki günlerde yine endeks bazında güzel değişmeler yaşayacaktır. Şu anda temettü endeksine de girmesiyle beraber ileriki günlerde yine yatırımcı çekeceği için hissenin fiyatlarının da olumlu etkilenmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz gelin sizlerle beraber bir de teknik analizini değerlendirip yorumlayalım. Teknik analizine şöyle bakacak olursak daha önceden çizdiğimiz bir teknik analizimiz mevcuttu. Gördüğünüz gibi yükselen bir üçgen formasyonundayız. Hatta sizlere şöyle söyleyeyim, bir bayrak formasyonundayız. Şöyle bir flagımız mevcut. Flag kırılımıyla beraber aynı oranda, yani bayrağın yüksekliği boyunca gitmesini bekleyebiliriz. Bu bayrağın boyunu da şöyle ölçebilirsiniz. İsterseniz buradan bayrağı alıp yukarıya kırılım geldikten sonra koyduğunuzda sizlere hedef olarak gideceği noktayı gösteriyor. Tabii ki buradaki yükseklik şu anda çok yüksek oranda göstermiş, ancak onu şöyle yapmamız gerekiyor. Hemen gösteriyorum sizlere de. Şöyle diyebiliriz. Bayrak kırılımıyla beraber bayrağın hedefinin 500 bantları olduğunu görüyoruz. Tabii ki her formasyon gerçekleşecek diye bir şey yok arkadaşlar. Ancak formasyonları da takip etmekte fayda var. Bayrağın yüksekliği kadar yükselmesini bekleyebiliriz. Onun dışında geçtik arkadaşlar bayrak formasyonunu, bizim destek ve direnç noktalarımıza bakacak olursak düşüş döneminde tepki aldığımız bir nokta vardı ve ben sizlere daha önceden de belirttiğim 220 bantları bizim için güzel bir destek noktası oldu. Zaten hatırlarsınız burası bir likidasyon bölgesi ve trend dönüm noktası olarak güzel bir destek noktasıydı. Yukarıda ise direnç noktamız artık şu gördüğünüz düşen trend oldu ve şurası da bizim için bir likidasyon bölgesi oluşturdu. 250 bantlarında tutunmamız ve kendimizi yukarıya doğru atmamızla beraber düşen trendi kırıp doğrudan kendimizi artık 291 ve onun da üstünde kendimizi zirve bantlarına kadar hızlı bir şekilde atmamızı bekleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle bayrağın kırılması ve temettü tarihlerinin kesinleşmesiyle beraber Doğuş Otomotiv'de hızlı ve ivmeli bir şekilde yükseliş bekleyebiliriz. Bu yükselişle beraber hedef noktalar olarak bizim ilk hedefimiz 350 bantları olmuştu arkadaşlar. Onun üstünde ise hedefimiz 440 bantlarıydı. Zaten iş yatırımında hatırlarsanız Doğuş Otomotiv için beklentisi 362 TL'lerdi. Benim de beklentim şu an için ilk hedef olarak 350 TL bantları olacaktır arkadaşlar. Özellikle destek noktamıza bakacak olursak 220 bantları ve onun da altında eğer kötü bir olay olursa diye 200 destek bandı bizim için güzel birer likidasyon bölgesi oluşturacaktır. Şu anda ilk hedefimize olan uzaklığımız %44'e yakın bir karlılık oranı içeriyor. Bunun üstünde kendimizi atmamızla beraber artık 440 bantlarına doğru Doğuş Otomotiv'de gitmemiz beklenir arkadaşlar. Şirket yıllardır düzenli bir şekilde temettü dağıtıyor ve karlılığını büyüten bir şirket olduğu için gördüğünüz gibi 2021 yılında 15 TL olmasına rağmen şu anda şirket gerçekten yatırımcılarına çok güzel paralar kazandıran bir şirket olmuş durumda. %2000'e yakın bir yükselme gerçekleştirmiş. Ayrıyeten dağıttığı temettüleri saymıyorum bile arkadaşlar. Yani şirketin dağıttığı temettülerle beraber yaptığı yatırımlar ileriki günlerde yapacağı karlılıkları bize aslında gösteriyor durumda. Onun dışında şu anda şirketin aslında bakacak olursak teknik anlamda hem de temel anlamda çok güzel bir şekilde ilerleme gerçekleştirdiğini görebiliriz. Şu şekilde de bir kanal içerisinde aslında sizler de görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu kanal içerisinde de ileriki günlerde kanalın teyitiyle beraber çok daha güzel bir derin dipler yapmayı ve derin yükseklikler yapmasını bekleyebiliriz yani. Yani şöyle baktığınızda aslında kanalın alt bandına ve üst bandına iki kere güzel bir şekilde değdiğini, hatta defalarca bu kanal bandında olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar.
Ben de şu an sizlerle beraber fark ediyorum. Şirket çok güzel bir şekilde kanal içerisinde ilerlediğini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kanala defalarca teyit etmiş ve kanaldan güzel bir şekilde tepki aldığını görüyoruz. Şu anda kanalın en üst bandının 490-500 bantları olduğunu görebilirsiniz ve gördüğünüz gibi kanalın alt bandına ne kadar yakın olduğunu sizler de görüyorsunuz diye düşünüyorum. En son kanalın alt bandına değdiğinde 100 TL'lerdeydi ve kendisini hızlı bir şekilde atarak 300 TL bantlarına kadar yükseltmiş bir hisse. Şu anda kanalın yine alt bandında ve tekrardan kendisini yukarıya atmasıyla beraber beklediğimiz hedefler tabii ki de 500 bantları olacaktır arkadaşlar. Bahsettiğim gibi şirket karlılığına devam ettiği sürece, yaptığı yatırımlara devam ettiği sürece yine ileriki günlerde siz değerli yatırımcılara çok güzel paralar kazandırabilecek bir şirket. Gördüğünüz gibi net dönem karında, satışlarında ve brüt karında %200'e yakın bir kar varken esas faaliyet karında ve FAVÖ'nde de yine aynı şekilde %200'ün üzerinde karlılığı mevcut. Çeyreklik satışları sürekli artan, çeyreklik FAVÖ'yü sürekli artan, aynı şekilde çeyreklik net karı sürekli artan bir şirket. Yani şirket kar ediyor. Kar ettiği sürece yatırımcılarına temettü dağıtıyor ve temettü dağıttıkça da şirketin fiyatları çok daha ileriki seviyelere gitmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. 2022 yılında gördüğünüz gibi 3 milyar TL'lik bir karlılıkları varken şu anda 20 milyar TL'ye kadar çıkarmışlar. Yani şirket şu anda bile bakacak olursanız kendisini neredeyse 7 kat büyütmüş durumda. 2 yıl içerisinde karlılığını bu kadar büyüten çok az şirket bulursunuz arkadaşlar. Şirket zaten biliyorsunuz ki binek araç, hafif ve ağır ticari araç distribütörlüğü yapıyor. Onun dışında şirketin rakip analizine bakacak olursak da şu anda sektör ortalamasında fiyat kazanç oranının 7'lerde 8'lerde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Doğuş Otomotiv'in fiyat kazanç oranı 3, piyasa defter değeri 2 ve FAVÖK oranı 2.61. Şirket hem kar ediyor, hem temettü dağıtıyor, hem karlılıklarını büyütmeye devam ediyor ve fiyat kazanç oranı gerçekten 3'lerde arkadaşlar. Diğer şirketlerin fiyat kazanç oranına bakacak olursanız da şu anda piyasa ortalamasının 2 kat altında ucuz fiyatlanmalarda diyebiliriz. Yani birçok yatırım şirketinin ve birçok aracı kurumunda Doğuş Otomotiv'i önermesi ve alması da bu yüzden olacaktır. Hem fiyat kazanç oranı uygun, hem sürekli temettü dağıtan bir şirket, hem de kendisini sürekli bir şekilde geliştiren bir şirket. İleriki günlerde de aynı şekilde siz değerli yatırımcılara çok güzel paralar kazandıracağını düşündüğüm bir şirket olduğu için hissemizi ilk sıraya koydum. Sizin de elinizde Doğuş Otomotiv hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Onun dışında son bir uyarı olarak SPK uyarınca burada yaptığım analizler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın diyelim ve herkese bol kazançlar dileyerek bu videoyu sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın.